Kekik, Thymus vulgaris, nane ailesine ait olan ve Akdeniz bölgesine özgü olan bir bitkidir. Yüzyıllardır tıbbi ve mutfak amaçları için kullanılan kekik, yoğun aroması ve sağlık faydalarıyla tanınır. İşte kekiğin bazı sağlık faydaları. Antioksidan özellikler, kekik, güçlü antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Ayrıca bazı kronik hastalıkların riskini azaltabilir. Antienflamatuar etkiler, içerdiği bileşikler sayesinde kekik, antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özellikleri, iltihaplı durumları hafifletebilir ve özellikle artrit gibi eklem iltihaplarına karşı rahatlama sağlayabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kekik, bağışıklık sistemini güçlendiren vitaminler, mineraller ve antioksidanlar içerir. Bu da vücudun enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı direncini artırabilir. Sindirim sağlığını destekler. Kekik, sindirim sistemi sağlığına olumlu etkileri olan bileşikler içerir. Sindirim enzimlerinin salgılanmasını artırır, sindirimi kolaylaştırır ve gaz, şişkinlik gibi sindirim sorunlarını hafifletebilir. Solunum yollarını rahatlatır. Kekik, öksürük, soğuk algınlığı ve sinüs sorunları gibi solunum yolu rahatsızlıklarında rahatlama sağlayabilir. Özellikle kekik yağı bu konuda etkilidir. Buhar inhalasyonu veya gargara şeklinde kullanılabilir. Antibakteriyel etkiler. Kekik, içerdiği bazı bileşikler sayesinde doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu özellikleri, enfeksiyon riskini azaltabilir ve bakteriyel hastalıklarla mücadelede yardımcı olabilir. Kanserle mücadelede yardımcı olabilir. Bazı çalışmalar, kekin kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebileceğini göstermektedir. Özellikle kolon, meme ve prostat kanseri gibi bazı kanser türleri üzerinde olumlu etkileri olabileceği düşünülmektedir. Ancak daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Kekik, çeşitli